Çok güzel bir tarifim daha olsun. Ortalama burada beş diş sarımsak var. Büyüklü küçüklü. Önce sarımsakları ince bir şekilde doğruyoruz. Doğradığımız sarımsakları bir alalım. Hepimizin evinde e, işte ezilen domatesler vardır. E, ben de dolaba baktım şöyle. Domatesler kendinden geçmiş. Yemeğimize daha güzel bir lezzet versin diye hemen bu domatesleri değerlendireceğim. Şöyle güzelce bir ne yapacağım? Domatesleri rendeleyeceğim. Dolapta iki tane, üç tane, kaç tane varsa yapabilirsiniz. E, çok sayısı önemli değil arkadaşlar. Domates yoksa hiç katmasanız da olur. Şöyle bakın, sadece kabuğu kaldı. Burada beş yüz gram da kemiksiz tavuk budumuz var. Tek tencerede size çok güzel bir yemek yapacağım. Çok fazla ufak doğramıyoruz. Bu biraz iriymiş. Bunu şöyle bir, bir parça daha böleyim. beş yüz gram da makarnamız var. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Şöyle e, burada yarım fincan bile yok arkadaşlar. Bir sıvı yağımız var. E, tabii ki e, bu yemekte yağ da kullanacağız. Tavuğumuz derisiz, kemiksiz, piliç but olduğundan dolayı. Şöyle dibine önce bir iki üç yemek kaşığı bir sıvı yağ boşaltıyorum. Hafiften bir yağımız ısınsın. Çok da fazla ısıtmayacağız. Birden yüzünü yakmayalım. Tavukları attığım gibi bir kapak kapatıyorum. E, kapak kapatmamın sebebi de arkadaşlar e, sağa sola tavuk sıçrayıp e, sağa solu mahvetmesin. Çok yüksek ateşte değil, orta ateşte tavuklarımızı önce bir iki taraflı mühürleyeceğiz. beş dakika oldu. Kapak kapattığımız için buharlanma yapıyor. E, tam kızarmayı sağlamıyor. E, bu da bizim işimize gelir. Tavuğumuz içinde kurumuyor. Ortalama beş dakikada öbür taraflarını bir mühürleyeceğiz. Hepsini çevirdik. beş dakikada öbür taraflarını mühürleyeceğiz. Yine kapak kapatıyoruz. beş dakikada öbür tarafın oldu. Hemen şöyle bir kontrol edin arkadaşlar. Siz de bir bakın. Görüyor musunuz? Kızardı, suyunu çekti. Daha önce de söylediğim gibi derli tavuk olsaydı buna yağ ilave etmezdik. Bir de beş yüz gram makarna çok olduğundan dolayı yarım fincan sıvı yağ demiştim. Yarım fincan sıvı yağın tamamını kullanmış oluyoruz. İçine bir tatlı kaşığı da tereyağı atıyor. Bu aşamada ocağımızın altı kısık. Sarımsağını atıyor. Hemen şöyle sarımsaklarda yağı bir değsin, güzel bir lezzet versin.
Hala ocağımız kısık ateşte. İçine şöyle bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum. Domates salçasını attım, bir kere karıştırdım. Kapağı kapatıyorum. Kısık ateşin biraz üzerinde ortalama iki dakika domates salçasını bir kavuracağız. iki dakika geçti. Salçamız kavruldu. İçine rendelediğimiz domatesleri atıyoruz. Artık son aşamaya doğru geliyoruz. Bu rendelediğimiz domatesler de makarnamıza yapışacak, çok güzel bir lezzet verecek. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdiden ne diyor? Ye beni ye beni diyor. İlk aşamada bir bardak soğuk su veriyoruz. Bu soğuk suyun hiçbir zararı olmaz. Yemeğe lezzet verir, salçanın da renginin daha güzel çıkmasını sağlar. Ondan sonra bir bardak soğuk sudan sonra altı su bardağı kaynayan su veriyoruz. altı su bardağı da kaynayan su verdik. Daha sonra bunda baharat ayarı zor olur. Tuzunu kendiniz ayarlayın. Ee, ben üç çay kaşığı tuz atıyorum. bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon atıyorum. İçinde sarımsak olduğu için kimyonla lezzet birbirini tamamlar. Bir tatlı kaşığı da pul biber atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştıracağınız. Bir kaynamasını bekleyelim. Zaten kaynıyor. Su sıcak olduğundan dolayı. Makarnayı ilave ediyoruz. Makarnayı ilave ettikten sonra kaynamasını bekleyeceğiz. E, bu arada da şöyle suyunu bir kontrol edeceğiz. Suyu bize hafiften tuzlu gelecek. Suyu bize hafiften tuzlu geldiği zaman bu ne demektir? Tuz ayarı tam demektir. Tam kaynamayı gördüğümüz zaman kapağını kapatacağız. Tam kaynamayı görmezsek e, buhar yüzüne çıkmaz. Yemeğimiz istediğimiz gibi olmaz. Şu anda tam kaynamayı görüyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Ocağımızı en kısık dereceye alıyoruz. Alarmı on beş dakikaya kuruyoruz. on beş dakika sonra altını kapatacağız. Kapağını açmayacağız.
on beş dakika doldu. Hemen ocağın altını kapatıyoruz.
Arkadaşlar e, yemeğimiz dinlenirken bir markete gittim geldim. E, on beş dakika hiç kapağını açmadık. on beş dakika sonra da altını kapattık. E, on dakikada dinlendirdik. Şöyle bir yemeğimizi gösterelim. Şu yemekten gelen sese bak. Ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Şöyle biraz daha ses çıksın da daha çok canımız istesin. Bu yemek yenmez mi? Tek tencerede hiç haşlamayla uğraşmadan size efsane bir yemek oldu. Hemen şöyle bir de tabağımıza dolduralım. Üzerine şöyle bir tane tavuk atalım. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Yemeklerin üstüne maydanoz koymayanı dövüyorlar sanki. Her yemeğin üstüne şöyle bir renk olsun diye maydanoz atıyoruz. Arkadaşlar Allah'ın izniyle bu tarif sizi mahcup düşürmez. Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.